Merhabalar. Burçlara göre kolektif açılımı yapıyorum arkadaşlar. Şu anki bakımım toprak grupları için. Sevgili toprak grupları, beyaz atlı prensiniz yolda mı, geliyor mu diye bir açılım yapacağım. Evet, toprak grupları için açıyorum. Kupa Prensi, Tılsım Şövalyesi. Evet, birisi annesini alıp gelecek. Onu da söyleyeyim. <laughs> Evet. Toprak grupları. Şu an çok yoksun bir enerjidesiniz. Yoksunluk, terk edilme durumları içerisindesiniz. Evet, Değnek Prensi. Toprak gruplarının durumları birazcık aslında çok da böyle iyi görünmüyor arkadaşlar. Sevgili topraklar. Ama şöyle söyleyeyim, hani şu anki bulunduğunuz durum evet biraz yoksun enerjide, eksik enerjide, sanki böyle kötü giden şeylerin arkasından kendinizi hasta, eksik, yoksun, yoksul gibi gördüğünüz bir sürecin içindesiniz. Bakalım bu değişecek mi dediğimde böyle bir şey de yok. Evet, toprak grupları, sevgili topraklar, sevgili kolektifim. Güneş kartıyla şu ana kadar yaşadığınız bütün olumsuzlukların yok olduğunu ve kesinlikle sizin bir zafer kazanacağınızı, bir zafere doğru gittiğinizi, yani bir zaferle size gelecek bir evet beyaz atlı prensinizin olduğunu ve sizi çok çok mutlu edeceğini, taçlandıracağını söylüyor. Vade veriyorum. İkili bir vadede hatta şöyle de söyleyebilirim. Aranızda büyük çoğunluğunuz yol mesafesi olan kişiler, özellikle aranızda biraz yol mesafesi olabilir. Sevgili toprak gruplarının büyük çoğunluğunun başka şehir, başka ülke gibi diyebiliriz buna. Böyle yol mesafesi olan yerlerden gelen Birazcık daha hareketsiz, kendinizi hiçbir hareket yapmayın. Kendinizi stabil, normal rutin günün akışında bırakın diyor. Sizin de şu anda bir takım önünüzde engeller varmış. Evet, askıda bir süreciniz var. Ama diyor ki kesinlikle yakın zamanda dengelerinizin sağlanacağını ve çok hızlı bir şekilde gelineceğini size ve filizlenen bir geliş, filizlenmiş şu anda aslında sizi tatmin edecek, sizi mutlu edecek bir şekilde ve bütün zenginlikleriyle size geleceğini söyleyen bir durum var. Yani demek oluyor ki şu an inzivaya çekilmiş bir durumdasınız. Fakat tez zamanda bunların değişeceğini, bunların düzeleceğini, bütün olumsuzlukların geride kaldığını, bütün kalp kırıklıklarının, işte sizi zor durumlara sokan o üzüntülerin, o ağır yüklerin kesinlikle kalkacağını, çok az bir zamanın kaldığını ve yeniden, yeni baştan, sıfırdan hayata merhaba diyeceğinizi söyleyen toprak grupları için söylüyor arkadaşlar. Destemin sonunu uyumlamıştım. Hani bize ne gösterir, en sonda bize en son ne der, nasıl bir yol gösterir ya da neler olacağını gösterir diye yorumlamak istemiştim. Burada diyor ki sevgili topraklar, çok güzel olacak. Bir imparatoriçe gibi, bir imparator gibi çok güzel, bereketli ve sizin en güzel tahta oturacağınızı söylüyor. Hayrınıza olsun. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.